Kanal Urfa ekranlarından hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ana haber bülteni ile huzurlarınızdayım. İçişleri Bakanlığı koordinasyonunda Şanlıurfa'nın da aralarında olduğu seksen bir ilde göçmen kaçakçılarına yönelik büyük bir operasyon yapıldı. Operasyonda yüzlerce kişi yakalandı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Türkiye genelinde göçmen kaçakçılığına karşı büyük bir operasyon yapıldığını açıkladı. Şanlıurfa'nın da aralarında olduğu seksen bir ilde düzenlenen operasyonlarda yüz otuz ikisi yabancı uyruklu olmak üzere yüz altmış dokuz kaçakçı ve yedi yüz seksen üç düzensiz göçmen yakalandı. Bakan Yerlikaya, operasyonun Göç İdaresi, Emniyet, Jandarma ve Sahil Güvenlik ekipleriyle birlikte yürütüldüğünü söyledi. Operasyona yirmi yedi bin üç yüz kırk yedi güvenlik görevlisi ve sekiz bin altı yüz doksan ekip katıldı. Bu süre boyunca dört yüz otuz bin kişinin kimliği kontrol edildi. Binlerce umuma açık yer, metruk bina ve terminal denetlendi. Yakalanan düzensiz göçmenlerin ülkelerine gönderilme işlemlerine başlandığı belirtildi. Bakan Yerlikaya, Türkiye'nin güvenliği korurken insan haklarına da önem veren bir göç politikası izlediğini vurguladı. Yerlikaya ayrıca operasyonlarda görev alan tüm güvenlik güçlerini tebrik etti ve denetimlerin süreceğini açıkladı.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'da sokak ortasında çıkan silahlı kavga ortalığı adeta savaş alanına çevirdi. İki komşu ailenin çatışmasında bir kişi hayatını kaybetti, beş kişi yaralandı. O anlarsa cep telefonu kamerasına yansıdı.
Şanlıurfa'da sokak ortasında çıkan silahlı kavga ortalığı adeta savaş alanına çevirdi. Olay Eyyubiye ilçesine bağlı Eyüpkent mahallesinde yaşandı. Henüz belirlenemeyen bir nedenle tartışan iki komşu aile arasında kavga çıktı. Kısa sürede büyüyen kavga taş, sopa, bıçak ve silahlarında kullanıldığı çatışmaya dönüştü. Taraflar birbirlerine saldırırken etrafa rastgele ateş açıldı. Silah sesleri mahallede paniğe yol açtı. Mermiler kavgayı uzaktan izleyen vatandaşların yakınından geçti. O anlar cep telefonu kamerasına saniye saniye yansıdı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda polis ve ambulans sevk edildi. Ekipler kavgayı güçlükle sonlandırdı. Yaralanan altı kişi ambulanslarla hastanelere kaldırıldı. Yaralılardan İsa el katmış, doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti.
Yine bir kavga haberi, bu kez Ceylanpınar'da. Ceylanpınar'da enişteyle kayınbirader kavga etti. Kayınbirader eniştesini yedi yerinden bıçakladı. Ağır yaralanan enişte yoğun bakıma alındı.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde enişte ile kayınbirader arasında çıkan kavga kanlı bitti. Bıçaklanan enişte ağır yaralandı ve yoğun bakıma alındı. Olay Ensar Mahallesi'nde meydana geldi. Aralarında daha önce husumet bulunan kayınbiraderle enişte sokakta karşılaştı. Başlayan sözlü tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Kavgada kayınbirader yanında bulundurduğu bıçakla eniştesini yedi yerinden bıçaklayarak ağır şekilde yaraladı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıya ilk müdahaleyi yaptıktan sonra enişteyi Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Durumu ağır olan enişte daha sonra Şanlıurfa merkezdeki hastaneye sevk edildi. Olayın ardından polis ekipleri kayınbiraderi yakalayarak gözaltına aldı. Adliyeye sevk edilen kayınbirader tutuklanarak cezaevine gönderildi. Eniştenin sağlık durumunun kritik olduğu belirtilirken olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Esad rejiminin sona ermesinin ardından Türkiye'de yaşayan Suriyelilerin ülkelerine dönüşleri sürüyor. Kilis Öncüpınar Gümrük Kapısı'nda gün boyu devam eden geçişler gece geç saatlerde de aralıksız devam ediyor.
Esad rejiminin sona ermesinin ardından Türkiye'de yaşayan Suriyelilerin ülkelerine dönüşleri devam ediyor. Kilis Öncüpınar Gümrük Kapısı'nda gün boyu süren geçişlerin gece geç saatlerde de aralıksız sürdüğü gözlendi. Geçtiğimiz yıl sekiz Aralık'ta rejimin sona ermesiyle hız kazanan dönüşlerde yanlarına eşyalarını alan Suriyeliler memleketlerine dönüyor. Türkiye'nin yıllardır sağladığı destek ve misafirperverlik için teşekkür eden Suriyeliler uzun yıllar yaşadıkları şehirlerden ayrılarak ülkelerine doğru yola çıktı.
Şanlıurfa'da on iki sene. Çok iyi geçti. Çok memnunuz Türkiye'den. Çok iyi bize baktılar. Yani geldik burada yeni arkadaşlarla tanıştık, okul okuduk. Her şey yaptık burada, büyüdük zaten. Yani Karnelerimiz.
Eşya götürüyor musun buradan?
Karnelerimiz aynen.
Var mı şu an karnelerin var mı?
Evet, şu an dışarıda.
Çanta dışarıda.
Karnelerimiz.
Karnelerini götürüyorsun.
Evet. Çok üzüldüler. Yani gitmemizi istemediler ilk başta. Sonra dediler gittin, sizin aile şey akrabalarınız var onun için. Yani kabul ettiler. Yapacak bir şey yok. Şam. Suriye'nin başkenti.
Sınır kapılarında yoğunluğun gece geç saatlere kadar devam ettiği, dönüş işlemlerinin ise aralıksız sürdüğü bildirildi.
Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde cenazeye gidenlerin bulunduğu araç kaza yaptı sayın seyirciler. Meydana gelen feci kazada üç kişi yaralandı.
Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde cenazeye gidenlerin bulunduğu araç kaza yaptı. Kaza Suruç Otoban bağlantı yolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bir yakınlarının cenazesine katılmak için yola çıkan otomobil karşı yönden gelen hafif ticari araçla çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle cenazeye giden otomobildeki üç kişi yaralandı. Kazayı gören çevredeki vatandaşlar durumu hemen sağlık ve jandarma ekiplerine bildirdi. Olay yerine kısa sürede ulaşan sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahaleyi kaza yerinde yaptı. Yaralılar daha sonra ambulanslarla Suruç Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kaza nedeniyle bir süre trafiğe kapanan yol araçların çekilmesinin ardından yeniden ulaşıma açıldı. Yetkililer kazayla ilgili inceleme başlattı.
Akçakale Belediyesi daha hızlı, etkili ve verimli hizmet anlayışı doğrultusunda araç filosunu güçlendirmeye devam ediyor.
Akçakale Belediyesi araç filosunu güçlendirmeye devam ediyor. Bu kapsamda Belediye Başkanı Eczacı Abdülhakim Ayhan'ın girişimleri, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın katkılarıyla Akçakale Belediyesi'ne yeni bir ekskavatör kazandırıldı. İlçemizin altyapı, kazı, temizlik ve imar çalışmalarında önemli bir görev üstlenecek olan yeni ekskavatör, ekiplerimizin iş gücünü artırarak vatandaşlarımıza sunulan hizmet kalitesini bir üst seviyeye taşıyacak. Konuya ilişkin yazılı açıklama yapan Başkan Ayhan, Akçakale'mize hizmet etmek, ilçemizin gelişimine ve güzelleşmesine katkı sunmak en büyük önceliğimiz. Bakanlığımızın destekleriyle filomuza kattığımız bu yeni ekipman, sokaklarımızda, parklarımızda, kırsal ve ihtiyaç duyulan her noktada daha hızlı çözümler üretmemizi sağlayacak. Hemşehrilerimizin daha temiz, düzenli ve modern bir çevrede yaşaması için çalışmalarımız aralıksız sürecek. Hayırlı uğurlu olsun ifadelerini kullandı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dikkat çeken bir öneri gündeme geldi sayın seyirciler. Kadınların da askerliği yapabilmesi için bir dilekçe sunuldu. Peki halk bu konuda ne düşünüyor? Bizler Kanal Urfa olarak kadınlara sorduk. Bakın neler söylediler.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadınların askerlik yapabilmesi yönündeki tartışmalar sürüyor. Bazı milletvekilleri tarafından kadınların da askerlik hizmetine katılması için dilekçe sunuldu. Öneri toplumda geniş yankı uyandırdı ve farklı görüşleri beraberinde getirdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadınların da askerlik yapması için verilen dilekçe tartışma yarattı. Peki kadınlar bu konuda ne düşünüyor? Zorunlu askerlik kadınlara da getirilmeli mi? Yoksa bu fikir toplumsal yapımıza ters mi? Biz de mikrofonumuzu Urfa sokaklarında kadınlara uzattık.
Şanlıurfa'da yapılan saha çalışmasında kadınların konuya ilişkin görüşleri dikkat çekti. Bazı kadınlar çoluk çocuğu bırakıp gidemeyiz diyerek önceliğin aile ve çocuk bakımından olduğunu vurgularken bazıları ise kadınların da askerlik yapabileceğini belirterek eşitlik perspektifinden yaklaştı.
Bilmiyorum ki, <laughs> giderdik herhalde.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir dilekçe gönderilmiş. Artık kadınlar da askerliğe alınsın denilmiş ama böyle bir durum gerçekleşirse gider misiniz?
Gideriz. Türkiye için gideriz. Niye gitmeyelim?
Kadınlar ne yapsın yani? Çocuk mu baksın, yemek mi yapsın, ev işini mi yapsın, bir de üstüne askere mi gitsin? E erkekler ne işe yarayacak? Bari erkekler de topluca katledilsin, yok olsun. E biz niye askerlik yapalım? Bir o eksikti bizden.
Olabilir, neden olmasın? Tabii ki de.
Peki yani. Sizi askere çağırsalar gider misiniz?
Ee, ben şu an e, yaş itibariyle bilmiyorum. Tabii ki alırlarsa giderim. Neden gitmeyeyim?
Yani gidemem çünkü çocuklarımı bırakmak çok zor olur benim için. Yani e, bizim kadar güzel bakabilseler çocuklara evet gidilir de.
<laughs> Emanet edip gidilir.
Gidilir evet.
Sizce kadın ve erkek eşit mi? Yani bu eşitlik olsun diye aslında böyle bir dilekçe gönderilmiş ama siz ne düşünüyorsunuz?
Eşit değil bence. İkisinin bünyesi ve yapısı farklı diye düşünüyorum.
Yani şu an bilemiyorum. <laughs>
Peki siz gider misiniz böyle bir durum kabul olursa?
Olursa niye gitmeyelim?
Hayır. Neden gideceğiz? Çoluk, çocuk, yemek. Onlar kim yapacak? Tabii. O çocuk neyle büyüyecek? Ben bakmasa dünyaya getiriyorum. Onu bırakıp da askerliğe gidecek hakkımız yok.
Ama eli yalışından sonra benim askerler ben ne yapacağım ben?
Mecburen mahkum gideriz herhalde, öyle düşünüyorum.
Peki eşit olmalı mı sizce? Eşit mi erkek ve kadın?
Eşitliğin var olduğuna inanmıyorum. Çünkü bedensel olarak da yaratılış olarak da eşit değiliz. O yüzden eşitliğin varlığına inanmıyorum.
Toplumda kadınların askerlik yapıp yapamayacağı konusu tartışılmaya devam ediyor.
Haliliye Belediyesi sınavlara hazırlanan gençlere yönelik eğitim desteklerini sürdürüyor. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü ile Halk Eğitim Merkezi İşbirliği'nde yürütülen ücretsiz dershane hizmeti kapsamında öğrenciler Ö S Y M formatında hazırlanan Türkiye geneli deneme sınavına katıldı.
Haliliye Belediyesi sınavlara hazırlanan gençlere yönelik eğitim desteklerini sürdürüyor. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü ile Halk Eğitim Merkezi İşbirliği'nde yürütülen ücretsiz dershane hizmeti kapsamında öğrenciler Ö S Y M formatında hazırlanan Türkiye Geneli Deneme Sınavına katıldı. Bahçeli Evler Gençlik ve Eğitim Merkezi'nde gerçekleştirilen sınav öğrencilere gerçek sınav deneyimi yaşatırken bilgi düzeylerini ölçme ve eksikliklerini görme imkanı sundu. Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın eğitime verdiği önemle yürütülen bu çalışmalar gençlerin geleceğine ışık tutmayı hedefliyor. Kursa katılan öğrenciler sunulan imkanlardan duydukları memnuniyeti dile getirerek Başkan Mehmet Can Polat'a ve emek veren tüm eğitim kadrosuna teşekkür etti. Öğrenciler böylesine kapsamlı bir destek sayesinde hedeflerine daha emin adımlarla ilerlediklerini belirtti. Haliliye Belediyesi eğitim alanındaki yatırımları ve gençlere sunduğu fırsatlarla onların yanında olmaya devam ediyor. Sınavlara hazırlık sürecinde verilen destek hem öğrenciler hem de aileleri tarafından takdirle karşılanıyor.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'da yürekleri sızlatan bir kaza yaşandı. Yolun karşısına geçmeye çalışan bir çocuk bir otomobilin çarpmasıyla yaralandı. Sürücü ise olay yerinden kaçtı.
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesi Atatürk Mahallesi Atatürk Caddesi'nde korkutan bir kaza yaşandı. Yolun karşısına geçmeye çalışan bir çocuk bir otomobilin çarpması sonucu yola savruldu. Çarpmanın etkisiyle kısa süreli şok yaşayan çocuk çevredeki vatandaşların yardımıyla ayağa kalktı. Ancak otomobilin sürücüsü aracını park etme bahanesiyle olay yerinden uzaklaştı. Hafif yaralanan çocuk yakınlarının müdahalesiyle hastaneye götürüldü. Polis ekipleri kazaya karışan sürücüyü yakalamak için çalışmalarını sürdürüyor. Vatandaşlarsa sürücülere daha dikkatli olmaları çağrısında bulunuyor.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla Kırsal Oğulcuk Mahallesi'nde uzun süredir devam eden altyapı sorunlarına çözüm getirmek amacıyla kanalizasyon altyapı çalışmaları başlatıldı.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla Kırsal Oğulcuk Mahallesi'nde uzun süredir devam eden altyapı sorunlarına çözüm getirmek amacıyla kanalizasyon altyapı çalışmaları başlatıldı. Yıllardır vatandaşların yaşadığı sorunlara son vermeyi hedefleyen bu çalışmalar mahalle sakinleri tarafından memnuniyetle karşılandı. Başkan Özyavuz'un öncülüğünde yürütülen projede Oğulcuk Mahallesi'nin altyapı eksiklikleri giderilerek daha modern ve yaşanabilir bir çevre oluşturulması amaçlanıyor. Mahalle sakinleri Harran Belediye Başkanı'na altyapı çalışmaları dolayısıyla teşekkürlerini iletti.
Belediye başkanı teşekkürler. Biz memnun olduk. Bu çalışmasını iyidir. Çok güzel. Vallahi razı olsun. Bu hayırlı olsun, o işi rast getirsin.
Kanalizasyon çalışmalarının tüm hızıyla devam ettiği belirtilirken, projenin tamamlanmasıyla mahalle halkının yaşam kalitesini artırması bekleniyor. Harran Belediyesi vatandaş odaklı hizmet anlayışıyla ilçenin dört bir yanında altyapı ve üst yapı çalışmalarını sürdürmeye devam ediyor.
Sevgili izleyenler, Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde başarılı bir beyin tümörü ameliyatı gerçekleştirildi. Gelişen cerrahi teknikler sayesinde artık beyin tümörlerinde çok daha başarılı sonuçlar elde ediliyor.
Tıp teknolojisindeki gelişmeler beyin cerrahisinde umut verici sonuçlar ortaya koymaya devam ediyor. Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yapılan son operasyon bu alandaki ilerlemenin en somut örneklerinden biri oldu. Hastanede gerçekleştirilen ameliyatla altmış altı yaşındaki bir hastanın beyninde tespit edilen yaklaşık dört santimetrelik tümör başarılı bir şekilde çıkarıldı.
Burada dökülmez.
Operasyonun ardından hastanın bilincinin açık olduğu ve nörolojik muayenesinin normal seyrettiği öğrenildi. Uzmanlar bu tür cerrahi müdahalelerin sadece hastaların yaşam süresini değil, aynı zamanda yaşam kalitesini de önemli ölçüde artırdığını belirtiyor. Beyin tümörlerinin erken teşhis edilmesinin tedavi başarısında büyük rol oynadığına dikkat çekiliyor.
Akciğer kanseri nedeniyle takip edilen altmış altı yaşında hastamız acil servise özellikle sol tarafta nöbet şikayetiyle tarafımıza başvuruyor.
Yapılan görüntülemelerde e, beynin sağ tarafında özellikle e, sol kol ve bacağı oynatan bölgede yaklaşık dört santimlik bir kitle tespit ettik. Teyzemizi ameliyat ettik ve tümörün tamamını çıkarttık. Ameliyattan sonra hastamızın bilinci açık, genel durumu iyi, servisimize aldık şimdi. Serviste takip ediyoruz. Beyindeki metastatik tümörler baş ağrısı, kuvvet kaybı, konuşma bozukluğu gibi nörolojik bulgularla önümüze çıkabiliyor. Cerrahi olarak bu kitleleri çıkardığımızda hem bu şikayetleri ortadan kaldırıyor hem de yaşam süresine katkı sağlıyoruz. Ameliyat sonrası onkoloji ekibimizle birlikte hastanın tedavisini multidisipliner olarak e, sürdürmekteyiz. Beyin tümörleri bazen baş ağrısı, görme kaybı ve konuşma bozukluğu gibi sinsi belirtilerle e, karşımıza gelebiliyor. Bu tür şikayetler mutlaka ciddiye alınmalı ve zaman kaybetmeden mutlaka uzmana başvurulmalıdır.
Şanlıurfa'nın merkezi Eyyubiye ilçesinde tüm cadde, sokak, çarşı ve tarihi alanlar her gün yıkanarak temizleniyor.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un yönlendirmesiyle sürekli tertemiz bir ilçe için görev alan temizlik çalışanları şehrin en büyük ilçesinde tüm sokakları tek tek yıkayarak temizliyor. Yıkama hizmetini artık bir rutin haline getiren Temizlik İşleri Müdürlüğü çalışanları gün doğmadan başladıkları mesailerine gecenin ilerleyen saatlerine kadar devam ediyor. İlçenin en kenardaki mahallesinden her gün binlerce yerli ve yabancı turistin akın ettiği Balıklı Göl, tarihi çarşılar ve hanlar bölgesine kadar tüm cadde ve sokakları süpürüp yıkayarak pırıl pırıl hale getiren çalışanlar gün boyunca da aynı yerlerde görev almaya devam ediyor. Geçmiş yıllarda başladıkları temizlik seferberliğini kalıcı hale getirdiklerini ve ilçe genelinde temizlik bilincini oluşturmaya gayret ettiklerini belirten Başkan Mehmet Kuş, yüzlerce çalışanımız bu manevi borcu ödemek ve halkımıza karşı sorumluluğu en iyi şekilde yerine getirmek için alın teri döküyor. Her birini tebrik ederken özellikle tarihi çarşılar bölgemiz ve turistik alanlarımızda esnafımızın da temizlik çabalarımıza destek vermesini çok önemsiyoruz diye konuştu.
Sevgili izleyenler, Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde yer alan ve saklı cennet olarak anılan Takoran Vadisi, sonbahar mevsimiyle birlikte yerli ve yabancı turistlerin akınına uğruyor.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde yer alan ve saklı cennet olarak anılan Takoran Vadisi, sonbahar mevsimiyle birlikte yerli ve yabancı turistlerin akınına uğruyor. Doğal güzellikleri, kanyonları, mağaraları ve tarihi dokusuyla dikkat çeken Takoran Vadisi, geçtiğimiz günlerde resmi gazetede yayımlanan kararla Balıklı Göl'le birlikte doğal sit alanı, nitelikli doğal koruma alanı ve sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanı olarak tescillendi. Sonbaharın büyüleyici renklerine bürünen vadide ziyaretçi yoğunluğu yaşanırken bölgeye bu kez Erasmus projesi kapsamında Almanya'dan Diyarbakır'a gelen kırk kişilik öğrenci ve öğretmen kafilesi konuk oldu. Kafile tekne turuna katılarak vadinin doğal güzelliklerini keşfetti, bol bol fotoğraf çekti. Alman ziyaretçilerden İlyas, Türkiye'deki misafirperverlikten etkilendiğini belirterek şunları söyledi.
Auf jeden Fall äh, sehr schönes, klares Wasser, schöne Gebirge. Also wir haben auch Leute auf den Bergen getroffen, die haben uns direkt zugewunken. Wir haben Halay gegeneinander getanzt, so mäßig. Also war wirklich, wirklich atemberaubend hier, also wunderschön.
Çok çok sevdim. Kayalar, suyun temizliği çok güzel. Yolda insanları gördük. Karşılıklı el kol salladık, hatta aşağıda halay bile çektik.
Siverek Sivil Derneği Başkanı Ferit Akçalı ise Takoran Vadisi'nin her geçen gün daha fazla ilgi gördüğünü vurgulayarak şu sözlere yer verdi.
Bu bir büyük bir proje. Özellikle Takoran Vadisi ile ilgili, Desman Kanunu ile ilgili bu bölgenin sit alanı ilan edildiğini duyduktan sonra muhakkak ziyaret etmek, etmek istediklerini ifade ettiler. Biz de bugün bunlara rehberlik ettik, öncülük ettik. Grupla beraber Takoran Vadisi'ni, bu saklı cenneti, Desman Kanyonu'nu hep beraber gezdik. Tekne turunu da düzenledik. Bu manada da Siverek Belediye'mize, belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bu bölge turizme kazandırılması gereken bir bölge. Ekosistemi korunan bir bölge. Özellikle yaban hayatıyla meşhur olan bir bölge. Coğrafi güzellikleri her yönüyle bizleri cezbediyor. Biz buradan herkesi davet ediyoruz. Takoran Vadisi'ne gelmelerini e, bekliyoruz. Turizm sezonu sonbahar için daha yeni açıldı. Çok güzel bir hava var burada. Bu atmosferi herkesin yaşamasını istiyoruz.
Ziyaretin ardından kafile Siverek ilçe merkezinde düzenlenen sıra gecesine katılarak vatandaşlarla birlikte halay çekti ve çiğ köfte tattı.
yirmi iki Ekim Dünya Kekemelik Günü kapsamında uzmanlar kekemeliğin bir engel değil, farklı bir konuşma biçimi olduğunu vurguluyor. Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi Dil ve Konuşma Terapisti Fatma Merve Göncü, özellikle çocuklarda doğru yaklaşımın önemine dikkat çekti.
Kekemelik, tekrarlar, uzatmalar veya duraksamalarla kendini gösteren bir konuşma akıcılığı bozukluğu olarak tanımlanıyor. Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi Dil ve Konuşma Terapisti Fatma Merve Göncü, yirmi iki Ekim Dünya Kekemelik Günü dolayısıyla açıklamalarda bulundu. Göncü, kekemeliğin tekrarlar, uzatmalar veya duraksamalarla kendini gösteren bir konuşma akıcılığı bozukluğu olduğunu belirterek bunun farklı yaş gruplarında görülebileceğini söyledi. Özellikle okul öncesi dönemde dil becerilerinin hızlı gelişimi nedeniyle kekemeliğin daha sık karşılaşıldığını vurguladı. Göncü, aile ve çevre tutumunun çocuğun konuşma akıcılığı üzerinde doğrudan etkili olduğunu belirterek ebeveynlere şu önerilerde bulundu.
Kekemelik, tekrarlar, uzatmalar ve duraksamalarla kendini gösteren bir akıcılık bozukluğudur. Farklı yaş gruplarında ortaya çıkabilmektedir. Okul öncesi dönemde ise genellikle dil becerilerinin arttığı süreçte kendini gösterebilmektedir. Aile ve çevre tutumu çocuğun konuşma akıcılığı açısından büyük önem taşır. Peki çocuğunuz kekemelik yaşıyorsa ona karşı nasıl davranmalısınız? İlk olarak çocuğun konuşmasına müdahale etmeyin, sözünü kesmeyin. Onu dikkatle dinleyin, yarım kalan cümlelerini tamamlamayın. Göz teması kurun ama baskı hissettirmeyin. Konuşmasıyla ilgili eleştiride bulunmayın. Onu diğer çocuklarla kıyaslamayın. Çünkü her çocuk kendi gelişim hızında ilerler. Konuşurken acele ettirmeyin, sabırla dinleyin. Dinlerken anlayışlı, kabul edici ve sevgi dolu bir ortam sağlayın. Unutmayın ki çocuğun konuşma biçimine değil, ne anlattığına odaklanmanız konuşma sürecine olumlu yönde katkı sağlar.
Şanlıurfa Spor Lisesi tarafından düzenlenen Spordan Bilime Koş etkinliği kapsamında öğrenciler iki kilometre koşu parkurunu tamamlayarak Şanlıurfa Bilim Merkezi'nde atölye çalışmalarına katıldı.
Şanlıurfa Spor Lisesi kentte farkındalık oluşturarak spordan bilime koş etkinliği düzenledi. Lise bahçesinde bir araya gelen öğrenciler yaklaşık iki kilometrelik mesafeyi kat ettikten sonra Şanlıurfa Bilim Merkezi'ne ulaştı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığı bünyesinde yer alan Şanlıurfa Bilim Merkezi'ne gelen öğrenciler burada çeşitli atölye çalışmalarına katıldı. Alanında deneyimli eğitmenlerin katıldığı atölye çalışmalarında öğrenciler merak ettikleri konularda bilgilendirildi. beş buçuk deprem simülatöründe deprem anını yaşayan öğrencilere deprem anında yapılması gerekenler uygulamalı olarak da anlatıldı.
Seramik, bu da ise polimer var.
Uzay istasyonundan mekanik çalışmaların yer aldığı Şanlıurfa Bilim Merkezi'nde farklı deneyimlerle unutulmaz bir gün yaşayan öğrenciler ilk yardım robotu Duman'ın gösterileriyle eğlenceli anlar yaşadı. Gençler farkındalık oluşturmak amacıyla spordan bilime koş etkinliği düzenleyerek okullarından Şanlıurfa Bilim Merkezi'ne koştuklarını, farklı bir deneyim kazanarak bilgi sahibi olduklarını belirterek Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar'a teşekkür etti.
Öncelikle deprem şey yap, depremi depremle ilgili konularla yola çıktık. Sonra ayı gördük, atmosferleri falan. Öyle yani güzel bir etkinlikti. Hem yürüyüş hem bilim merkezi. Ee, biz buraya etkinlik gibi hem yürüyüş ve hem koşu olarak geldik ve çok da güzel bir deneyimdi. Öncelikle spor ve bilimi bir araya kattıkları için teşekkür ediyoruz. Bize Büyükşehir Belediyesi ve hocalarımız ve bilim merkezinde çalışan personellere öncelikle teşekkür ediyorum.
Bunların hepsi burada. Şöyle içeriği herkes incelesin. Bu tarafa.
Haberleri izlediniz. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle efendim. Hoşçakalın.